Bugünkü videomda sizlere havaların 18 derece olduğu bir günde arılarımızın kovan bakımıyla ilgili bir video hazırlayacağım. Kovan bakımına geçmeden önce öncelikle bir boş kovan hazırlıyoruz. Boş kovanımızı değiştireceğimiz kovanın hemen arkasına bırakıyoruz. Kovanımıza hafif duman verdikten sonra açıyoruz. Bu aralar hava biraz yağışlı geçtiği için mecburen kovanlarımızı değiştirmek zorundayız. Veyahut içindeki atıkları temizlemek zorundayız. Öncelikle arılarımızı diğer kovana aktarıyoruz. Çift çift alacağım. Evet, görüldüğü üzere içindeki kırıntılar kovanın içinde küf yapmakta. Biz bunun önlemini almak için öncelikle sıcak bir havada bu şekilde küflenen yerleri kazıyıp temizliğini yapalım. İyice yere vuruyoruz. Temizledikten sonra tekrar aynı yerine bırakıp diğer arıları nakil ediyoruz tekrar içine. Bu arada aldığımız şekilde bırakacağız. Tuttuğumuz bu şekilde. Şöyle arılarımızı da bir kontrol edelim. Polenini basmış. Evet. Ana arımız burada. Şöyle. Güzel bir ana arı. Yumurta atımı güzel. Yalnız biraz stok eksiği var. Buna takviye vermemiz gerekiyor.
Yavruyu bayağı genişletmiş. Bu yavru patladıktan sonra ikinci bir tura geçecektir arı. Bakımını yaptık. Şimdi arımızın besin eksikliği var demiştik. Şöyle şurupluğumuzu da dolduruyoruz. Ağaç olmak. Dikkat edeceğimiz bir hususta arılarımızın ezilmemesi için tekrar duman veriyoruz. Arı biraz yukarıdan aşağı çekildikten sonra kekini de verip kapatıyoruz. Bu keki kendimiz balla yaptık. Polen bıraktık. Besleyici bir kek. Arılarımızı geliştireceğine inanıyorum. Yaptıktan sonra hızlı bir şekilde arımızı kapatıyoruz. Evet, şöyle varroa aparatlarımız da var. Organik varroa aparatı, onları da veriyoruz. Organik yağdan üretilmiş bir varroa aparatı. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.